Arkadaşlar ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Ateş Hattı serisinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine gündemle alakalı birbirinden ilginç, birbirinden değişik konularımız var. Bunların hepsini tek tek masaya yatıracağız ve birlikte değerlendireceğiz. Şunu baştan söylemem gerekiyor ki belki de bugüne kadarki en özel Ateş Hattı videosuyla karşınızdayım. Yani daha önce hiç bu kadar çok konunun olduğu bir Ateş Hattı çektiğimi hatırlamıyorum. Videoya geçmeden önce eğer daha fazla Ateş Hattı videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda açıklamalar kısmında yakın zamanda açtığım Discord sunucumun da linki var. Discord sunucuma da katılarak benimle sesli bir şekilde konuşabilir, bugün konuştuğumuz konuları tartışabilirsiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Evet, Ateş Hattı'nın bu haftaki bölümünün ilk konusu benimle alakalı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere artık sizleri sıkacak boyutlarda son 4-5 videodur Twitch'e gireceğimi duyuruyordum. Ve bundan 5 gün önce Twitch'teki ilk canlı yayınımı açtım. Gelin ilk canlı yayınımdan bazı kesitleri beraber izleyelim.
Şükür.
İnanılmaz, ben bunu unutmuşum. Çok özür dilerim şu an.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Evet, Bilal Hancı'nın ses kaydını dinletiyorum sizlere. Tankut çok teşekkür ederim.
Ben de seni seviyorum tatlı çocuk. Pembişle giymiş, pembiş. Bak bak Twitch'te yapar.
Tekrardan teşekkürler Bilal Hancı'ya. Evet. Soru cevap yapalım haydi. Evet, canlı yayın olayına ilk defa giriyorum. Daha önce Instagram'da ve benzeri platformlarda birkaç kez canlı yayın
Hayırlı uğurlu olsun bu arada Burak.
açmışlığım vardı. Fakat bunlar Twitch gibi performans canlı yayınları değildi. Cidden çok farklı bir mecraymış. Çok yorucuymuş. Bunları yaşadıkça anlıyorum ve her yayında kendimi biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Eğer siz de benim Twitch canlı yayınlarımı takip etmek istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linkten hesabımı takip edebilirsiniz. Takip etmesi ve izlemesi bedava diyerek sıradaki
Ya chat. Chat. Mahcup oluyoruz oğlum. İnsanlara mahcup oluyoruz ya.
haberimize geçiyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın ikinci haberi. Süper Lig'de dün oynanan maçların ardından bu sezonun şampiyonu Beşiktaş oldu. Bir Fenerbahçeli olarak şunu bütün içtenliğimle söyleyebilirim ki sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluktu. Özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu kadar amatör şekillerde kaybettiği puanlardan sonra Beşiktaş'a herhangi bir şekilde laf söyleme haklarının olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden Beşiktaş'ı hak ettiği bu şampiyonluğa ulaştığı için tebrik
Teşekkürler.
<laughs> Bir şey yazmış. Ama dayı o yapıyor.
ediyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın 3. haberi Twitch'ten geliyor. Twitch platformunun en çok tanınan yayıncılarından biri olan Jahrein, geçtiğimiz günlerde Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber bir ortak canlı yayın yapacağını duyurdu. Fakat olay bununla sınırlı kalmadı. Jahrein sonrasında Twitter'da bazı trollerin itibar suikastine maruz kaldığını açıkladı. Çünkü bazı insanlar Jahrein'in canlı yayınlarından farklı farklı kesitleri birleştirerek aslında söylemediği cümleleri söylemiş gibi anlam
Bu arada bu cumartesi galiba, yanlış görmediysem 22 Mayıs diye gördüm. Bu cumartesi Kemal Kılıçdaroğlu Jahrein'in kanalında yayında olacak.
Anlatmadığı şeyleri anlatmış gibi yaptılar. Durum böyle olunca da konuyla alakalı açıklamalar arka arkaya geldi. Hatta birçok Twitch yayıncısı da Jahrein'i destekleyen paylaşımlarda bulundular. Olayın devamında neler yaşanır bilinmez. Fakat ben Jahrein'in Kemal Kılıçdaroğlu ile yapacağı ortak canlı yayını merakla bekliyorum. Ve açıkçası artık siyasilerin biz sosyal medya içerik üreticilerini ciddiye almaları ve bizim kitlelerimizi önemsemeleri çokça güzel bir durum. Bu yüzden tıpkı Pelin'in Mansur Yavaş'la yapmış olduğu canlı yayındaki gibi Jahrein'in Kemal Kılıçdaroğlu ile yapacağı canlı yayınında çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın dördüncü haberi. YouTube Türkiye bu hafta Sedat Peker'in yayınladığı videolarla adeta çalkalandı. Sedat Peker'in
Gerçekten çalkalandı bu arada.
kendi YouTube kanalında yayınlamış olduğu videoların hepsi 2-3 milyon bandında izlendi ve
5 videonun tamamını 5 saniye atlamadan izlemişimdir.
geleneksel basında büyük yer buldu. Aynı şekilde videolarında haklarında konuştuğu insanlar da kendisine cevaplar vermeye başladılar. Olayın akıbeti nasıl olur? Sedat Peker video yayınlamaya devam eder mi? Bilinmez. Fakat bu videoların fazlaca konuşulacağı aşikar.
Wow.
Ateş Hattı'nın 5. haberi. Sosyal medyadaki birçok içerik üreticisi bu hafta Dominik'e gittiler. İzleyiciler tarafından bu olay çokça merak edildi. Çünkü neredeyse sosyal medyadaki bütün içerik üreticileri bir anda tek bir uçakla Dominik'e gitme kararı
Evet.
aldılar. Konuyla alakalı henüz net bir açıklama yapılmadı. Fakat bana şahsi fikrimi soracak olursanız açıkçası benim fikrim Acun Ilıcalı zaten geçtiğimiz seneden beri sosyal medyadaki içerik üreticilerinin birçoğuyla ortak projeler geliştirmişti. Ben
Ya Burak, nerede istihbarat abi? İstihbarat nerede ya? Onu biz de anladık.
bu Dominik turuna da bu şekilde bakmaktayım. Yani bir nevi Acun Ilıcalı ile tanışma etkinliği gibi görmekteyim. Herkes gitti, ben hala buradayım. Kale güvende, merak etmeyin. Ben buradayım, endişeye mahal yok.
Wow.
Ateş Hattı'nın 6. haberi. Survivor'ın hayatımıza kattığı birbirinden renkli, birbirinden değerli, birbirinden ünlü düşünürlerinden biri olan Barış Murat Yağcı geçtiğimiz günlerde bir şarkı çıkarmıştı. Şarkının etkisi henüz bitmeden, insanlar henüz şarkının tadına varamadan bir de kitap çıkardı. Dostoyevski, Tolstoy, Victor Hugo gibi ünlü yazarların beğenisini toplayan kitap kısa süre içerisinde çok az sattı. Üstelik kitapta bulunan bir bölümde sosyal medyadaki insanların fazlasıyla tepkisini çekti. İşte o bölümde ünlü düşünür, ünlü yazar Barış Murat Yağcı şunları kaleme almıştı. Bir kadını tavlayıp onunla eve gelerek sırtımı dönüp uyumak bana tatmin veriyor. Düzgün fizikli, dövmeli, ünlü biriyle akşam birlikte olacağım diye düşünen kadınlara ders veriyorum. Yüzlerce kadına yaptım bunu. Barış
İnanılmaz bir açıklama ya.
Çok.
Bir kadını tavlayıp onunla eve gelerek sırtımı dönüp uyumak bana tatmin veriyor. Düzgün fizikli, dövmeli, ünlü biriyle akşam birlikte olacağım diye düşünen kadınlara ders veriyorum. Yüzlerce kadına yaptım bunu.
Abi çok garip bir şey değil mi? Yani <laughs> işin gücün yok mu? Hani dön evine uyu abi mesela. Yani <laughs> neden kendine bu sosyal deney görevini atadın ki durup dururken? Çok garip, çok ilginç geliyor bana.
Akşam birlikte olacağım diye düşünen kadınlara ders veriyorum.
Pazartesi gel The Boss kanalında başla.
Yüzlerce kadına yaptım bunu. Barış Murat Yağcı'ya buradan şunu sormak istiyorum. Katıldığın Survivor programı dışında senin bu hayatta ne başarın var? Ne başarın var da bu kadar egolu, bu kadar saçma sapan cümleleri bir araya getirebilecek özgüveni kendinde bulabiliyorsun? Ben hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. En son etkileşim için Taksim Meydanı'nda evlilik teklifi ediyor gibi yapıyordun. Yanlış mı hatırladım? Ben yanlış hatırlamam ya. Yanlış mı hatırladım ya? Yo. Neyse, bu konu hakkında konuşmaya çok fazla gerek duymuyorum. Bana kalırsa terbiyesizlik ve gereksizlikten ibaret. Ha şuna da kızıyorum. Bu olay tepki çektiğine
Sapla, sapla.
Abla.
göre bu kitabı gerçekten alıp o satırlara kadar gelen insanlar var. Yani gerçekten bu kitabı alıp okuyan insanlar var. Çok şaşırtıcı. Victor Hugo'nun falan kemikleri sızlıyor şu an. Ben de mi bir kitap yazsam ya? Kitabın adı Tüm Gerçekler. Bak bir cümlede söylüyorum içlerinden. Hemen bekleyin bir dakika, kuruyorum cümleyi. Tüm gerçekler videoları çekip sonrasında yatağa gidip uyumak bana tatmin veriyor. Ben sosyal medya fenomeniyim. Her şeyi yapabilirim diyen insanlara ders veriyorum. Yüzlerce fenomene yaptım bunu. Nasıl? Satar bu. Yapalım bunu. Wow. Ateş Hattı'nın 7. haberi. Güzel ülkemin birbirinden değerli ünlülerinden biri olan Bahar Candan, yine güzel ülkemin gerçekten kaliteli gazetecilerinden biri olan Armağan Çağlayan'a konuk oldu. Ve
İzlediniz mi?
Ben izlemedim.
Ben izledim.
İlk 5 dakikasını izledim.
Ben izledim. Tamamını izledim.
Neyi?
Bahar Candan Armağan Çağlayan videosunu.
Ha.
Latto.
Bahar Candan programda yaptığı zeka dolu açıklamalarla yine izleyenlerin beyinlerini yaktı. Bahar Candan'ın konuk olduğu programın videosunu yarısına kadar ben de Twitch'te canlı yayında izledim ve gerçekten katlanılması çok ama çok zordu.
Huysuz Virjin. Ben bile tanırım.
Bak bir şey söylerim, çok ağır konuş.
Ben bile tanırım.
Ben bile tanırım derken sen kimsin? Ya bu arada Armağan Çağlayan'a devamlı böyle bir şey yapıyor. Armağan Çağlayan'ın karşısında ben geçsem, Armağan abi bir gün beni çağırsa, ki belki de çağırır yani. Şöyle dururum bak, yemin ederim gördüğümde önümü iliklerim. Armağan Çağlayan çok saygı duyulası bir televizyoncudur, gazetecidir. Baştan aşağı fiyasko olmakla beraber üslubu dolayısıyla, üslubunu kastediyorum. Kılık
Abi şöyle, ben şöyle düşünüyorum ki bu tarz videoları videosuna göre yargılamak gerekiyor. Yani zaten Bahar Candan karakterini biliyorsun. Ben burada bu arada Burak'tan bahsetmiyorum. Hani Burak da belki benim söylediğime dahildir ama şeyden bahsediyorum mesela, hani bu videoyla alakalı gerçekten bu videoyu izleyip sinirlenenlere falan filan söylüyorum. Hani Bahar Candan'ın zaten Bahar Candan şeyde var. Başlıkta var. Thumbnail'da var. Bahar Candan izleyeceksin yani, anladın mı? Bahar Candan'ın aşağı yukarı nasıl bir karakter olduğunu biliyorsun. Zaten onun için zaten değişik bir karakter olduğu için zaten burada. Bence mantıklı bir şey söylemesini beklememek lazım demeyeceğim ama garip olduğunda zaten garip olduğu için bu kadar ünlü olduğu için Bahar Candan garip olduğunda şaşırmamak veya sinirlenmemek gerekiyor bence, anladın mı? Ben mantıklı konuştuğunda mesela diyorum ki ha bu konuyla ilgili böyle bir şey söyledi falan diyorum. Onun dışında genel olarak zaten garip yani, ilginç, ilginç bir karakter ve sen zaten onun ilginçliğini görmek için açıyorsun o videoyu. Bu benim kendi görüşüm. Burak'la alakası yok bu arada söylediklerimin. Aşağıdaki yorumlardan bahsediyorum. Yorumlarda çok çirkin şeyler yazılmış yani. İzlemezsin olur biter, alt tarafı bir video.
Kıyafeti bana ne, beni ilgilendirmez, istediği gibi giyinir çıkar. Üslubu çok kötü Armağan Çağlayan. Ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Ya Armağan Çağlayan seni kredi diye okur yani. Ne anlatıyorsun sen?
Gerekiyor.
Ben hayatımda bu kadar ne anlattığını bilmeyen, bu kadar egoyla dolu, bu kadar kaprisli bir insana daha önce rastlamamıştım. İlk oldu, keşke olmasaydı. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoyu izleyenler arasında Bahar Candan'ın 1. dereceden, 2. dereceden, 10. dereceden akrabası bile varsa lütfen kendisine ünlü olmadığını söylesinler. Çünkü gerçekten çok komik duruma düşüyor.
Wow.
Ateş Hattı'nın 8. haberi. Hayatımıza yine mükemmel ötesi bir eleştiri kanalı girdi. Kanalımızın adı Raşit Bazıbağlı. Şimdi diyeceksiniz ki
Ne?
<laughs> O ne lan?
Oğlum ne demek o ne? Raşit Bazıbağlı şey moda programındaki
Ben
Modacı.
jüri, Emre'nin izlediği.
ilk defa duydum
Evet.
Oğlum Emre'nin izlediği program neydi? Doya Doya Moda mıydı? Onun jürisi değil mi Raşit Bazıbağlı?
Hı. Evet, onun jürisi.
Bizim
olarak biliriz.
Vardı savaşları.
adı bir şey söyleyeceğim. Bizim adı Metin 2 karakteri gibi olan jürinin adı neydi?
O kim ya?
O kim lan?
X Kral.
Edile.
Raşit Bazıbağlı ile beraber jüri olan hanımın adı neydi? Hanımefendinin.
Neydi o? Ben bir tanımıyorum.
Bir tanesi Gülşah Saraç'tı.
O değil.
Karakter o.
Başka kim vardı? Kadının adını unuttum.
Ivana.
Hayır hayır. Ivana değil.
Ayşe Bravo.
Evet. Gül Gölge Saygı. Gül Gölge Saygı. Evet tamam.
<laughs> Şaman ki oğlum bu.
Evet, Gölge.
Aa oğlum bizim Lonca'nın ismi lan.
<laughs> Tamam evet. Gül Gölge Saygı aynen tamam.
sen de eleştiriler yapıyorsun. Yapıyorum ama ben hiçbir videomda bir YouTuber'ın kazancını hesaplamaya çalışmadım. Yine aynı şekilde hiçbir videomda bir YouTuber'ın yaptırdığı estetikleri tartışmadım. Hele hele hiçbir videomda bir YouTuber'ın dış görünüşüyle alay Etmedim. Bakın bitmiyor, farkındayım. Yine aynı şekilde hiçbir videomda hepiniz estetikler sayesinde birbirinize benziyorsunuz demedim. Çünkü bunlar işin özünde eleştiri değildir. Raşit abimizin kanalına şöyle bir göz gezdirdim. Bu Raşit abimiz mesela eskiden hiç böyle bir adam değilmiş. Kendi alanıyla alakalı gayet normal videolar çeken bir insanmış. Bu videoların arasında tek farklı kaçan video Murat Övüç'e yaptığı ev gezmesi. Şimdi belki de birçoğunuz şunu diyeceksiniz. Bahsettiğim videoda da kendi alanıyla alakalı şeyler söylüyor. Hayır efendim. Damla Altun'un yaptığı reklam paylaşımları Raşit'i gram ilgilendirmez. Yine aynı şekilde sosyal medya fenomenlerinden kim olduğu hiç önemli değil. Hiçbirini estetikleriyle, o suyla, bu suyla, dış görünüşüyle vuramazsın abicim.
Öyle bir kanal mı ki? İnsanların fotoğraflarını koyup dış görünüşlerini mi yargılıyor?
Ya ben bir tanesini izledim. Son videosu hakkında hiçbir fikrim yok ama önceden izlediğimde şey yaptıkları var. Mesela şu an modacı olmak isteyen insanlar çizimlerini yolluyordu falan.
Oo. Evet. Evet diyor bu arada bütün chat ki yani videoyu görmek lazım ya. Merak ettim arkadaşlar. Tamamını izlemeyeceğim. Sadece nasıl bir şey. <laughs> Mesai devam. Influencerların tarzını yorumladım.
Herkese merhaba.
Herhalde Damla Altun'la ilgili olan kısımda sıkıntı var. Yani tartışma çıktıysa diye düşünüyorum. Bu değil herhalde bu video. Çünkü burada gerçekten tarz yorumluyor.
Geçtin bu video diyorlar. Şeyda diyorlar.
Herkese merhaba. Bu elbise yani yorum yap değil. Yani konuştum yani.
Ha.
Bir vazo var ya elinde bir havlu var. Benim mesleğim yanında influencerlık da yapıştırabildim. Çünkü ben uzun tarz daha başarılı. Abiye de çok sevmedim. Eğer arzu ederse buyursun, zevkle kendisini giydirmek isterim. Sevgiler. Next. Damla Altun kim olduğunu inanın bana bilmiyorum. Şu anda görüyorum. Influencer. Ben bir şey söyleyeyim bu arada, bu influencer olayını yeni yeni alıştım. Yani influencerlığın bir meslek olduğuna kendimi yeni yeni alıştırabildim. Çünkü ben uzun süre bana eski kafa diyebilirsiniz. Yani saçma diyebilirsiniz. Bana göre influencer olmak bir meslek değil. Yani insanın bir mesleği olur. Hani konuda bir bileziği olur. Influencer'ı da yanında yapar gibi yani benim için. Mesela atıyorum
Doğru. Mesela Twitch yayıncısı slash influencer mesela.
Ben modacıyım. Bu benim mesleğim. Yanında influencerlık da yapabilirim. Mesela bir ürün tanıtabilirim. Ama sadece ürün tanıtan bir insan bana meslek sahibi gibi gelmiyor hiçbir zaman. Kendimi hala alıştırmaya çalışıyorum. İnşallah yani %100'e
Oğlum doğru tabii benim söylediğim. Bizim burada mesaimiz var lan. Hangi influencerlık dalı Twitch yayıncıları kadar iş yapıyor bu arada? Gerçekten soruyorum bunu size. Biz ürün tanıtmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Baya burada yayın yapıyoruz yani.
doğru ilerliyorum. Mecburum buna alışmaya. Çünkü zaten artık dünya bu. İşin özü bu yani. Şimdi Damla'ya gelelim. Damla bacım. Damla habire bir şey tanıtıyor yalnız. Ya elinde diş macunu var, ya elinde bir vazo var, ya elinde bir havlu var. Ya bir de şöyle bir şey, bütün hesaplara baktığımızda renkler hep böyle şey. Yani renk ayarı da yapıyorlar ya şimdi influencerlar. Bana bu aşırı sıkıcı geliyor mesela. Çok sıkıcı. Yani bilmiyorum. Ben tarzına bakıyorum sadece. Damla'nın tarzına bakıyorum. Burada bir şey giymiş. Çok üzerine yorum yapacağım özel bir kıyafet var mı? Yok. JBL bir şey takmış. Muhtemelen JBL'den para almıştır. Damla şey yani yürüyen para basan kız herhalde yani böyle. Hani adım atıyor, para verin diyor. Bakıyorum. Öyle hani wow üzerinde bu ne, nasıl bir şey. Mesela bu jean'e bakıyorum. Çok değişik bir mesela envelope bir jean kapama şekli çok değişik mesela. Ben ilk defa böyle kapanan bir jean görüyorum. Mesela bu değişik benim için. Bunu güzel taşımış mesela. Bu iyi durmuş. Fiziğini çok güzel göstermiş. Üzerinde bu bol kazağı çok beğendim. Mesela çoğu kombinde bunu kışlık eteklerle mesela böyle kaşe çok güzel pantolonlarla çok rahat kullanabileceğiniz bir kazak. Bu kazak nereden bilmiyorum, bunu tagledim mi şu an buradan baktığım için göremiyorum ama çok güzel bir kazak. Bunu mesela çok beğendim. Çok cool. Yani bak bir sürü fotoğrafa baktım. Bir tek onu beğendim. Orkid reklamı yapıyor. Bu arada ben de bu markaların ismini söylüyorum. Ben de reklam yapıyorum aynı <laughs> zamanda ama olsun. Kaç yaşındaymış?
<laughs> Yok be abi. O kadar da değil sen. O kadar da abartma yani. Şimdi bu videoda JBL'le Orkid dedin diye insanlar JBL'le Orkid almaya başlamazlar herhalde.
28. Nice yaşlar olsun. Ya çok özel bir şey görmedim ya. Yani öyle yorum yapacağım. Çok çok bile konuştum yani. Böyle sevgiler gönderiyorum. Sırada Cansu
Yani tarz yorumlaması normal. Adam modacı. Adamın işi bu. Bence. Bu arada öyle abartı oha chat ne diyor tarzında Ferit'in mimini koymalık bir şey yok ortada. Ama bana kalırsa şey ya. Yani bu JBL reklamı muhtemelen buradan da para almıştır. İşte şu buradan da para almıştır falan. Onlar biraz rahatsız edici bence. Kimsenin para kazandığı yer kimseyi ilgilendirmez çünkü. Şeyda'ya bakalım.
Aynen öyle.
Bakalım.
Şeyda başlarda mıydı? Hop. Yo. Kaçıncı dakikada Şeyda yahu? Şeyda.
Nerede galiba?
Neredesin?
Değil.
Bu da alkış. Heh. Aha da burada Şeyda. Cemre Solmaz.
Tebrik ederim, geçiyorum. Şeyda Erdoğan. Ya bir şey söyleyeyim mi? Kızlar çok benziyor birbirine. Yani çok özür dilerim. Burun estetiği, dudak dolgusu. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Yani herkes. Bilmiyorum yani. Eskiden şeydi böyle. Birinin mesela ya çok güzel karakteristik burnu var derdik. Ne kadar güzel elmacık kemikleri var derdik. Ay çenesi ne kadar tatlı falan derdik böyle işte. Şimdi öyle bir şey kalmadı. Herkesin çenesi, herkesin dudağı, herkesin burnu aynı. Makyajları da aynı yapınca herkes birbirine benziyor. Biz çocukken böyle cemiyet dergilerinde gördüğümüz büyük insanların fotoğraflarıyla dalga geçerdik. Siz de onlar gibi olacaksınız büyüdüğünüzde. Çünkü bu işin sonu gerdirmeye kadar gidecek yani. Eminim çok güzel makyaj yapıyordu. Stil anlamında hiçbir şey görmedim. Sıfır. Gamze Erçel. Gamze Erçel'i ben
Sert oldu.
Çok da neyse.
Yani.
Neyse.
Sert evet. Ama yani ona sorsan o da benim işim bu. Bana böyle geldi böyle yorumladım diyecek. Anladın mı? Bilmem. Yani Şeyda bunu izleyip sinirlenmiştir mesela. Şeyda'nın sinirlenmesi de normal. Anladın mı? Bilmiyorum. Bence insanlar birbirini kırmamalı ya. Vallahi olayın özü bu olsun. Her şey çok kolay ilerler yani.
Aynen öyle.
Biraz daha bunu söylemenin üslupsal olarak doğru bir yolu vardı bence. Mesela anladın mı? Ama o sert yolu seçmiş. O yüzden keşke daha yumuşak olanını seçseydi.
Öyle bir dünya yok. Git işini yap. Bir tane video çektin. Neredeyse bütün kadın influencerlara salladın. Etkileşimini aldın ki istediğin de buydu. Ve ne yazık ki bazı kadın influencerlar da bu adamın yorumlarına gidip eleştirilerinizi dikkate alacağım, çok teşekkürler falan yazmışlar. Ne haddine bu adamın sizin dış görünüşünüzle alakalı yorum yapması. Ben daha önce televizyondaki rezalet moda programları hariç hiçbir modacının bir ünlünün veya bir insanın estetikleriyle dalga geçtiğini veya dış görünüşüyle alakalı yorum yaptığını veya yaptığı işleri, kazandığı paraları
Yok, sadece kıyafetini yorumladıysa mesela birisinin O kişi bunu değerlendireceğim, değerlendirmeye alacağım dediyse bunda bence ekstra garip bir durum yok.
Eyvallah.
Ama dış görünüşüne, suratına, sıfatına, estetiklerine, şusuna busuna falan filan laf ediyorsa o ayrı tabii ki. O modacılıktan çıkıyor artık.
Ağzına doladığını duymamıştım. Bu beyefendinin amacı ne bilmiyorum. Fakat biri ona yaptığının kendisine hiç yakışmadığını, aynı zamanda etik olmadığını söylesin.
Wow.
Ateş Hattı'nın 9. haberi. Kafalar grubundan Atakan Özyurt, Instagram üzerinden yaptığı paylaşımla pandeminin bitmesi durumunda bir dahaki sömestrda Kafalar'ın ikinci filminin vizyona gireceğini resmen duyurdu. İlk filmde oynayan bir insan
Emre! Abi gördün mü Raşit Hoca'nın YouTube kanalını? Emre böyle Raşit Bazıbağlı'nın moda programını izlerken hep böyle Raşit Hocam, Raşit Hocam, Raşit Hocam derdi de. Hatta Levent'te Raşit Bazıbağlı'nın dükkanının önünden geçerken arabayı sağa çekip benim şuranın önünde fotoğrafımı çeker misin demişti. Orada fotoğrafı var ha. Alo.
Uğramıştık bir. Uğramıştık bir kendisine.
<laughs> Oğlum gördün mü YouTube kanalını Raşit Hocam'ın?
İzledim birkaç videosunu da son video attıysa bilmiyorum.
İşte son videosunda bir kadın influencerların... Ya bu arada şu da bana yanlış geliyor mesela Raşit Bey'in kanalı ile ilgili. Kadın influencerların tarzlarını yorumladım diye bir tane video yapılıyor ya mesela. Ve bu Raşit Bazıbağlı kanalından yayınlanıyor ya mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane influencer çıkıyor karşısına şey diyor. Tanımıyorum bunu, ilk kez görüyorum falan gibisinden, anladın mı? Yani neticede senin kanalında kadın influencerların tarzlarını yorumluyorum diye bir video ya bu. Hani başka bir ekip bile senin için hazırlamış olsa tanımıyorum dememek lazım bence. Biraz garip. Sen nasıl buldun Emre?
Ama kanka ama ya şu an şu söylediğinden doğru bir hareket olmadığını düşündüm ama kendi marka değerini yüksek göstermek için yapılan küçük bir hareket olarak değerlendiriyorum.
Ben de çok saçma olduğunu nokta koymak istiyorum.
Yok genel şeyden bahsediyorum ya. Bu Şeyda kısmını falan gördün mü ben yayındayken? Yok tanımıyor.
Hayır, ben oraları izlemedim de şu verdiğin örnekten ne olduğunu anladım.
Tanımıyor. Bak bir şey söyleyeceğim. Pardon pardon. Bir dakika Emre. Böldüm seni. Chatten birisi şey yazmış. Abi tanımıyor olabilir yazmış. Ben tanımıyor olduğuna eminim zaten. Adam hani tanımıyor, tanıyor olsa zaten neden tanımıyorum desin karşısındaki kişiyi. Sadece şunu söylüyorum. Hani videona çıkartıyorsun ya o kişiyi. Hani videona çıkartıyorsan, videonda da bir konu olarak o kişiyi kullanıyorsan tanımıyor olsan bile tanımıyorum dememek lazım bence. Bence. Benim kendi fikrim. Tabii bunlar çok küçük detaylar.
Tanımıyor olabilir.
Ben çok küçük detayların insanları çok mutlu edebileceğini de çok mutsuz edebileceğini de düşünüyorum. O yüzden düşünceli olmak tatlı bir şey, güzel bir şey yani.
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben Alpan'dan niye özür diliyorum?
Abi özür dile ya.
Neden?
Özür dile. Adam multifunctional businessman yazıyor diye söyledin bunu, güldün yayında.
Evet.
Ve Alpan dün galiba multifunctional businessman yazısını profilinden kaldırmış.
Evet.
Lan doldu lan.
Ben böyle pişkinlik görmedim ya uzun zaman.
Aa.
Adam bozuldu lan.
Alpan özür dilerim kanka.
Ya belli ki biri görmüş veya biri iletmiş, bir şey olmuş. Yani değdi mi lan Alpan'ı kırdığına? Biz grup ayrı değil miyiz?
Kanka multifunctional değildi o. Multidisciplinary'ydi. Öyle bir şey yazıyordu ama.
Yani donate atan kişi işte multifunctional businessman yazmıştı, o yüzden öyle söyledim.
Ah be Alpan. İncir çekirdeğim benim.
Senin yayınına bugün ne oldu?
Kanka internetim gitti. Yakında beni şeyin önünde görürsünüz. Türk Telekom'un önünde kendimi zincirlemiş bir halde görebilirsiniz.
Grev.
Hazır mısın yarına?
Gerçekten. Hazırım hazırım. İnşallah internetim gitmez.
Hazır mısın?
İnşallah gitmez internetim ama.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın sonunda ilk haftanın finalini izleyeceğiz.
Hı hı.
Yarın şöyle bir 8 gibi falan mı girsek Emre?
Öyle zaten. Öyle yapalım çünkü çok uzayacak.
Öyle zaten diyor ya.
Hayır hayır, öyle uzayacak, sana geçen haftadan söyledim ben onu.
Tabii tabii yarın uzayacak muhtemelen. Çünkü yarın haftanın finalini bitirmek isteyeceğiz muhtemelen.
Evet.
Yarın şöyle bir 8 gibi girelim. 12-12.30 gibi falan bir bırakırız Mustafa'ya diye düşünüyorum.
Arkadaşlar Instagram Nemre Aras 12.000 olmaya çalışıyorum. Acil bir takip edebilirsin.
Vay amına koyayım. Yarını da mı bekleyemedin arkadaş ya? <laughs>
Nemre Aras. Evet. Ne Emre Aras.
Oğlum ya Big Brother yayınlarında atıyoruz zaten.
Acil.
Gecenin bir saati saat 2'de bastı yayını, kendi Instagram'ını söyle. Kardeşim benim feda olsun sana, ayıp ediyorsun ya.
Takipçi takipçidir kanka.
Tamam kanka. Hadi kaybolsana sen, ben yayına devam edeyim. Bu arada SS çok özür dilerim. Sigaradayken kaçırmışım, o zaman dinlemiyorum değil. Fragman 1. sezonun bu arada yeni fragman çıkmadı hala. Tamam SS sen Biohackers'a başla. Fikirlerini görüşlerini bekliyorum. O zaman Emre'cim şu videoyu bir bitirelim. Çünkü sonunda Enes Batur Berkcan Güven kavgasına dair de bir şey gitti.
Eh,
Okey.
Ha.
Emre! Dikkat et. Yarın görüşürüz.
Olarak bu habere fazlasıyla sevindim. Kardeşlerimi destekliyorum ve ikinci filmi de merakla bekliyorum. Bu arada filmi bir kenara bırakıyorum. Film gelecekse de gelmeyecekse de şu pandemi artık bitsin, kurban olayım, kuruduk evlerde ya. Wow. Ateş Hattı'nın 10. haberi.
Ha.
Enes Batur'un YouTuber katman listesi videosunun etkileri hala devam etmekte.
YouTuber katman listesi mi?
O ne lan? Dabbe mi?
Enes Batur ilgili videoda Berkcan Güven'in geçtiğimiz haftalarda, hatta geçtiğimiz aylarda verdiği bir röportajla alakalı konuşma yaptı. Gelin o sahneyi bir birlikte izleyelim.
O zaman geliyor, hazır mısın? Hazırım. Berkcan Güven.
Hadi.
Berkcan geçen bir gazeteye röportaj vermiş. Röportajda da şey demiş. Enes her zaman bizim olduğumuz ortama gelmek <laughs> isteyen bir demiş. Yakalandım. Keşke onunla video çekseydim. Sen olmasaydın. Ortamına girseydin.
Ben böyle bir şey gerçek mi değil mi bilmiyorum. Belki Berkcan'ın bir bildiği vardır.
Gerçek.
O yüzden ben <laughs> yorum yapamam bu konuda. Ben senin kişisel kavgalarına katılmıyorum. Bunu daha önce kanıtladım. Bir yere gitmiştik. <laughs> Sen dövüşüyordun orada 4 kişiyle, ben orada izledim mesela.
<laughs> Hatırladım.
Bu yapılan adamlık değildir. Ben kimseye adamsın, adam değilsin demem.
Evet, Enes Batur'la Berkcan Güven arasındaki geçmişe dayalı bu gerginlik bir türlü bitmiyor. İlerleyen aylarda, ilerleyen yıllarda zaman neyi gösterir bilinmez. Belki de bir gün gelir Enes Batur ve Berkcan Güven'i aynı videoda görebiliriz. Fakat şu an için imkansız gözüküyor. Siz de Berkcan Güven ve Enes Batur arasındaki bu gerginlikte kime haklı bulduğunuzu lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından yazın. Fikirlerinizi çokça merak ediyorum. Wow. Evet, Ateş Hattı'nın bu haftaki bölümü bu kadardı. Eğer Ateş Hattı'nın daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz de çok sevinirim. Videoyu kapatmadan önce sizlere şunu da belirtmek istiyorum.
Wow.
Discord'da bulunan Ateş Hattı menüsünde izleyicilerim Ateş Hattı'nda konuşmamı istediği konuları yazıyorlar ve ben de Ateş Hattı'nın konularını oradan belirliyorum.
Gar haklı, Gar haklı.
Siz de Ateş Hattı'na içerik tavsiyesinde bulunmak istiyorsanız Discord'uma katılmayı lütfen unutmayın.
Garaklı.
Dediğim gibi aşağıdaki açıklamalar kısmında Discord adresim bulunmakta. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Buğra haklı, Buğra.
Wow.
Buğra haklı. Ay ay. Evet, sevgili